Başkalarının yanında çok fazla zaman geçirmek, olumlu ortamlarda bile ışık işçilerine aşırı yük bindirebilir. Sıkışıklığı azaltmak için yeterli yalnız zaman ayırmak, kişisel bakım için çok önemlidir. Doğada yürüyüşe çıkın, kitap okuyun ya da sadece yalnızlık içinde dinlenin. İç sesinizi dinleyin ve gerektiğinde kendinize yer açın. Topraklama. Vücudunuzu topraklamak tükenmişliği önler. Yoga, egzersiz, dikkatli nefes alma, toprakta çıplak ayakla yürümek ışık işçilerinin merkezde ve istikrarlı kalmasına yardımcı olabilir. Endişeli, dağınık veya bunalmış hissettiğinizde topraklama tekniklerini kullanın. Yeterli kişisel bakımla ışık işçileri, kendi sağlıklarını ve refahlarını korurken, yeteneklerini dünyaya parlatabilirler. Meditasyon, enerji koruması, yalnız zaman ve topraklama dengede kalmanın temelini oluşturur. Kişisel bakımı günlük bir öncelik haline getirin.